Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Şu anda da gördüğünüz gibi Özdilek A V M MediaMarkt mağazasının önündeyiz. Tabii ki yılbaşı geliyor ve yılbaşı alışverişi yapmadan da olmaz. Her ne kadar şu durumlar biraz sıkıntılı olsa da MediaMarkt'ta yılbaşı için alabileceğiniz birçok şey var. Biz de tıpkı geçen sene yaptığımız gibi yine bir MediaMarkt'ta turlayıp kendimce sizlere yılbaşında hangi öneriler verilebilir bunlardan aktaracağım. Lafı fazla uzatmadan geçiyorum ve zaten benim ilk istediğim e, örneklerden biri de buradaki standta. Hem akıllı saatler hem arka tarafta da kablosuz kulaklıklar var. Çünkü son dönemde artık herkes akıllı saat kullanmaya başladı. Tabii ki bu bileklik olarak da olabilir. Farklı farklı modeller arasında tercih yapabilirsiniz. Özellikle telefonların gelen bildirimleri falan görmek ben de kullanıyorum. Çok mantıklı oluyor. Hemen arkada da T W S dediğimiz tam kablosuz kulaklıklar var. Burada da birçok insan artık kullanmaya başladı. MediaMarkt mağazalarında da farklı fiyatlarda birçok T W S kulaklık görebiliyorsunuz. Hemen arkanda bir de tabii ki kahve makineleri var. Son dönemde tabii ki sol taraftaki gibi filtre kahve makineleri ya da DeLonghi'nin, Miele'nin, farklı farklı markaların kahve makineleri de evde popülerleşmeye başladı. Hemen koyup bir espresso içmek, bir latte yapmak dışarıdaki mağazalardan ziyade böyle tercihler olmaya başladı. İsterseniz tabii ki biraz daha profesyonel tercihler ya da ev tipi tercihler de arasından da tercih yapabiliyorsunuz. Tabii ki işte bütçenize göre, istediğinize göre bunları tercih edebilirsiniz. Tabii ki yine burada çay makinelerimiz var, Türk kahvesi makinelerimiz var. Bunlar da özellikle eşlerine hediye almak isteyen beyler için bence güzel tercihler olabilir. Ya da yeni dönemde artık daha gelişmiş ızgara falan yapabileceğiniz tost makineleri ve birçok farklı ev aletlerini buradan tercih edebilirsiniz. Evet, MediaMarkt bir teknoloji mağazası ama burada birçok farklı mutfak gereçlerini de görebileceğinizi söyleyelim. E, farklı mağazalarda tabii ki ürün çeşitliliği de artıyor ama klasik mutfak eşyalarını bile buradan satın alabilirsiniz. Bir erkeğe alınabilecek e, önerilerden biri de aslında bir klasiklerden biri bence ama tıraş makineleri. Tıraş makinelerinde de Braun'un, farklı farklı markaların artık artan çeşitliliği var. Özellikle saç sakal beraber sadece sakal şekillendirme, tüm vücut bakımı falan gibi seçenekler arasında da tercih yapabiliyorsunuz. Ya da şurada mesela bir örneği olduğu gibi e, akıllı diş fırçaları da var. Bunlar elektrikli, şarjlı ya da gerçekten yapay zeka ile güçlendirilmiş akıllı versiyonları da var. Bunlar da işte dişinizi daha doğru fırçalamanız, diş bakımını daha iyi yapmanız için de önemli artılardan biri oluyor. Şu tarafa bakıyorum. Tabii ki yine ütü ve dikiş makineleri gibi tercihler de var. Çünkü burada dediğim gibi çok fazla farklı tercihler var. Yani klasik bir E, ütü de alabilirsiniz. Daha çok buhar kazanlı, biraz daha işin profesyoneline çıkan versiyonları var. Ya da direkt böyle karşıdan e, buharlı ütü dediğimiz e, özellikle gömleklerinizi çok kısa sürede hazırlayan tercihler arasında da seçim yapabilirsiniz. Burada gerçekten benim bile özelliklerini bilmeyeceğim kadar fazla e, model kendi yerini alıyor. Sonra tabii ki beyaz eşyalardan da olabilir. Özellikle evde bir beyaz eşya yenileme düşünceniz varsa onu düşünebilirsiniz ama son dönemlerin en popüler ürünü ve bence bu sene yılbaşında da en çok tercih edilecek ürün grupları da burada. Tabii ki robot süpürgeler. Son dönemde gerçekten bu robot süpürgelere ilgi çok arttı. Çünkü en azından o gereksiz toz alma işini kendi kendine yapabilen cihazlar olduğu için, hatta bazıları da örneğin burada Mi Robot Vacuum Mop da var ki en güzel hediye diye de üzerine şey yapılmış. Gerçekten bence bir yılbaşı için alınabilecek en mantıklı hediye, eğer evinizde, arkadaşınızda artık kime hediye almak istiyorsanız ya da alacaksanız, yoksa robot süpürge tercihiyle evdeki en büyük dertlerden birini ortadan kaldırabilirsiniz. Burada yine buradaki standta olduğu gibi, yan tarafta olduğu gibi farklı farklı tercihler de yapabilirsiniz. Veya dikey süpürge, ben öyle robota bırakmam. Hani ben kendim yapacağım ama artık öyle büyük büyük cihazlar yerine çok yorulmak istemiyorum dediğinizde burada Philips'in, Tefal'in, farklı farklı Bosch'un e, gibi çok farklı e, skalalarda ürünler arasında da tercih yapabileceğinizi söyleyelim ve şöyle yavaş yavaş biraz daha işin e, teknolojik kısımlarına, yani daha klasik kısımlarına gittiğimizde televizyon yenilemek gibi bir derdiniz varsa tabii ki burada da onu yapabilirsiniz. Hani hem ikinci ekran için küçük boy televizyonlar ya da yeni nesilde artık daha kaliteli görüntüler tercih etmek için televizyonlar tercih edebilirsiniz. Ya da bütçenizi daha düşük tutmak için evdeki televizyonunuzu akıllandırabilecek e, akıllı T V kutularından, mesela burada bir yine en güzel hediye de örnek verilmiş Apple T V kutusu var. Özellikle Apple ürünlerini kullanıyorsanız. Android kullanıyorsanız Mi Box gibi ürünler var. Ya da Mi Stick olarak sadece e, şey yapabileceğiniz, televizyonun arkasına takıp kullanabileceğiniz ürünler var. Ve gerçekten bir Android T V, bir Apple T V kullanımına e, bizleri getiriyor. Şöyle bakınıyorum. Tabii ki yine tablet tercihleri olabilir. Özellikle çocuklar için e, oyun oynayabilecekleri, internetten e, ödevlerini takip edebilecekleri, işlerini yapabilecekleri tablet tercihleri de yine böyle ufak boylardan büyük boylara, farklı amaçlara yönelik farklı fiyatlarda ürünlerden de tercih edebileceğinizi söylemiş olalım.
Tabii ki e, yine bir e, çocuklara yönelik ya da gençlere yönelik bir şey düşündüğümüzde e, oyuncular da var. Tamam, son dönemde e, oyunlarla alakalı eleştiriler de arttı ama tabii ki gerek konsol gerek bilgisayar için oyun satın alabilir ya da e, ben bunu oyun konusu açıldığında hep söylüyorum. Xbox'ın Game Pass sistemi var. Game Pass'in P C için de var. E, aynı zamanda Xbox için olanı da var. Aylık ödeme sistemiyle beraber yüzlerce oyuna bir anda erişebiliyorsunuz ve istediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Bunun ödeme kartlarından buradan satın alıp hediye ederek belli bir süreliğine e, onların direkt oyun keyfini arttırmasını sağlayabilirsiniz. Ya da e, Google Play'in, e, App Store'un da burada kartları mevcut. O kartlardan satın alarak mobil oyuncuysa, işte P U B G'de ben ekstra şeyler alacağım falan diyorsa o hediye kartları da tercih edebilir. Tabii ki aksesuar kısımları da var. Yani özellikle e, oyuncular için tabii ki klasik kullanımda klavye, fare, oyuncu ürünleri de mevcut. Hatta şurada ekstradan e, direksiyon seti ya da yok dediğimiz o uçuş simülasyonunu sevenler için setler arasında da tercih yapabilirsiniz. Ve son dönemde biraz ilgisi azalsa da şurada gözüme çarpmışken son olarak o ürünlerden de bahsedip noktalayayım. Mesela bu önceden daha çok dikkat çekerken son dönemde biraz artsa da eski tip şipşak fotoğraf makineleri de son dönemde özellikle e, kadınların çok hoşuna gidebilecek bir ürün oluyor. Ama tabii ki kadın erkek fark etmeksizin size böyle hatıra kalabilecek, o anda yapabileceğiniz ve içerisinden çeker çekmez basılı bir şekilde çıkan modelleri de tercih edebilirsiniz. Bir diğer yandan şurada direkt tek örneğini gördüğüm, yine son dönemde biraz azalsa da hoverboard ya da tam arkadaki scooterlardan biriyle e, şey yaparak çok daha hızlı e, yürü, yürünecek mesafeleri kolaylaştırmanız mümkün diye söyleyelim. Daha sayacak olursam tabii ki çok fazla <laughs> ürün var. Ve MediaMarkt mağazalarının da güzelliklerinden biri o. Ama benim gözüme çarpan temel olarak bu tarz ürünlerden tercih ederek yapabilirsiniz. İsterseniz size en yakın MediaMarkt mağazalarına gelin. İsterseniz ya ben çıkıp uğraşmıyorum artık dijital çağdayız kardeşim diyorsanız da MediaMarkt nokta com nokta tr'ye girerek buradaki tercihler arasında istediğiniz ürünü alıp evinize ya da hediye ettiğiniz kişiye de kargolanmasını sağlayabilirsiniz. Tabii ki burada hediye paketi imkanları da oluyor. Onlardan da direkt hediyenizi hazır bir şekilde ayarlayabilirsiniz diyelim. Hatta biz ofiste yaptığımız hediye çekilişinde de bana e, sevgili Can çıkmıştı. Bu videoyu kurguluyorsa kurgulaması kendisi öğrenmesin. Buradan da ben birazdan bir hediye seçimi yapar. Can'a onu da vermiş olurum. Sizin tercihleriniz ne? Bu yıl başında ne tarz hediyeler size alınmasını isterdiniz ya da siz ne almayı planlıyorsunuz? Onları da yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir MediaMarkt videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.